Merhaba arkadaşlar. Herkese önce sağlıkla <clears throat> iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlı, kayıpsız bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Evet arkadaşlar, hazır borsada aşağıya gelirken biz eğitimlerimize son sürat devam edelim. Bugünkü konumuz arkadaşlar stoklar. Değerli arkadaşlar, yine sizin hazırlamış olduğunuz <clears throat> program üzerinden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama bugün bir istisna yapmak istiyorum. Stokları ben bugün Tat Gıda üzerinden arkadaşlar sizlerle anlatacağım. Tat Gıda'nın belki bu 6. 7. Eğitim programı. Yani bugünkü yükselişine istinaden değil, takip eden arkadaşlar bilirler. Arkadaşlar bir kere burada azimle ve ısrarla bu işe çaba harcayan ve yolun en zor kısmını aşmış, bundan sonraki en kolay kısmına çok rahatlıkla gelmiş olan arkadaşların özellikle bu konuyu çok dikkatli izlemeleri ve not almalarını öneriyorum arkadaşlar. Çünkü stoklar arkadaşlar son derece önemli bir kalemdir. Çoğu zaman hepiniz duymuşsunuzdur hani şu bilanço makyajı terimini. İşte arkadaşlar stoklar işletmelerin bilanço makyajı yapabileceği en önemli kalemdir arkadaşlar. O yüzden stokların önemi çok büyüktür. Bir başkası daha arkadaşlar. Hani şu artık ben o tabiri kullanmayacağım. Hani şirketin bir hikayesi deniliyor ya, şirketin hikayesinin üzerine hikaye yazıyorlar arkadaşlar. Bazen o faaliyet raporlarını günlerce, saatlerce satır satır okumanıza hiç gerek kalmadan sadece ve sadece dipnotlarda, stoklardan o hikayeyi yakalamanız da mümkündür arkadaşlar. Yani stoklardaki o onların dediği hikayeyi yakaladığınızda, ki çok basit, şimdi göstereceğim, şaşıracaksınız.
O hikayeyi yakalamanız çok kolaydır ve arkadaşlar günlerce, saatlerce satır satır o faaliyet raporlarını başından sonuna kadar da hikaye yakalamak için okumanıza gerek kalmayabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi stokların önemini belirttikten sonra arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir kere kesinlikle hiçbir yerde bulamayacağınız çok önemli bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Yani bu bilgileri vereceğim, size verdiğim bilgileri kolay kolay bulabilmeniz, elde etmeniz mümkün değil arkadaşlar. Mesela stok devir hızı çok farklı rakamlar çıkartıyorlar. Birçoğu hatalı, birçoğu eksik, birçoğu noksan. Peki bunun doğru yolu yok mu? Geçen videomda söyledim. Evet var. Ama bunu sadece ve sadece bu eğitim programını başarı ve azimle sürdüren arkadaşlarla paylaşacağım. Yani kimsenin elde edemediği, bilmediği bilgileri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi stok devir hızının farklı şekillerde hesaplandığını geçen eğitim videomda söylemiştim. O da tesadüfen ortaya çıkmıştı. Konuda stoklar olunca onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bir ipucu vereyim o arkadaşlara. Sağlıklı bir stok devir hızı elde edebilmek için satışların gerçekleşmesi yüzdesinin hesaplanması gerekir. Bakın, gerçek stok devir hızını bulabilmek için satışların gerçekleşme yüzdesinin öncelikle hesaplanması gerekir. Satışların gerçekleşme yüzdesi olmayan stok devir hızı eksiktir, noksandır, hatalı olabilir. İşte stok devir hızının farklı çıkışı bundan kaynaklanmaktadır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlarımız benim yerime sağ olsunlar içtenlikle, samimiyetle şunu dile getiriyorlar. Abi ya böyle bir kanalı hak ettiği değeri ne yazık ki bulmuyor. Arkadaşlar bulacak, zamanla bulacak. Yani o sizin çok izleyicilerin olduğu kanalların bütün izleyicileri bu kanala akın edecekler. Hatta onların ağababaları da buraya gelecekler. Bilmedikleri eksik kalan kısımlarını buradan tamamlayacaklar arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar <clears throat> bu piyasada para kazanmak istiyorsanız, yani hisse senedi piyasasından para kazanmak istiyorsanız ayrıcalıklı olacaksınız. Peki ayrıcalıklı nasıl olunur? Şunu bir kere mantığınızdan bir geçirerek süzün arkadaşlar. 30 bin, 40 bin izleyicisi olan bir takipçisi olan bir uzmanın önerdiği hisseleri 30 bin, 40 bin kişi aldığımızı düşünelim. Kime satacağız? Hadi. Kime satacağız arkadaşlar? Burada para kazanmak için sürüden ayrı olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Sürü derken yanlış anlaşılmasın, ekseriyetten, çoğunluktan söz ediyorum. Eğer burada sürüyle birlikte hareket edilirse, ekseriyetle birlikte, çoğunlukla birlikte hareket ederseniz para kazanamazsınız arkadaşlar. Hiç kimse kazanamaz. Şimdi düşünün. 40 bin takipçim var. Burada bir hissenin değerlemesini yaptık. O değerleme neticesinde gittik 30 binimiz, 40 binimizin 30 bini veya 20 bini gitti ikişer bin lot hisse senedi aldı. O 20 bin kişi o hisse senedini kime satacak arkadaşlar? Uzaydan birileri mi gelecek de satacak? Kim alacak? O zaman demek ki o 20 bin kişinin dışında hareket etmemiz gerekiyor. Ve unutmayın, şunu da unutmayın. Gerek televizyon kanallarında olsun, gerek sosyal medyada olsun, ne uzmanı olursa olsun, bana göre satış ve pazarlama uzmanıdırlar.
Çünkü bunlar bir ekseriyete ihtiyaç, muhtaç durumdur. Eğer çoğunlukla hareket edilirse o piyasada çoğunluğun para kazanması mümkün değildir ya da çok cüzidir. Yani hatırı sayılınır bir para kazanımı söz konusu olamaz arkadaşlar. Her bir tavsiye, telkin, hadi tavsiye demeyelim ama her bir şirketin isminin olumlu geçmesi bir algı yaratır arkadaşlar. Piyasada konuşulan hangi aracı kurumun uzmanı olursa olsun, hangi sosyal medya olursa olsun, hangi alim, hangi ulema olursa olsun bir hissenin adı zikrediliyorsa ve bu birden ikiden fazla gelişmeye başlamışsa o hisseden bir müddet uzak durun arkadaşlar. Bekleyin. Bu ekonomi kanallarında yatırım uzmanlarının çıkıp bahse konu ettikleri hisselerde en az %20, %15 düşüş bekleyin arkadaşlar. Yani duyar duymaz orada zikredilir zikredilmez hemen gidip hisse senedine yapışmayın. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Kaldı ki bu eğitim programını devam eden, başarılı bir şekilde sürdüren arkadaşların buna ihtiyacı olmayacak. Zaten onlar münferit hareket edecekler. İşte o ekseriyetle hareket etmeyecekler. Dolayısıyla kayıpları daha az, kazançları daha fazla olacak. Evet. Şimdi o zaman bir hisse senedinin adı piyasaya düşmeden ilk önce o hisseyi sizin tespit edebilmenizden kaynaklanıyor. Ve birçok arkadaşım bu işi kavradı, yarıladı. Şimdi stoklar çok uzun bir konu. Çok uzun anlatmayacağım. Sadece sizi farklı kılacak, ayrıcalıklı kılacak <clears throat> bölümünü anlatacağım arkadaşlar. Ve lütfen not alın. Öncelikle bir işletmede stok ve alacak, ticari alacak tutarı belirleyen başlıca değişken satış hasılattır arkadaşlar. Yani bir işletmenin esas faaliyet karı adı üzerinde esas faaliyet karını oluşturan nedir? Satışlarının yüksekliğidir. Ne kadar satış yüksekliği var olursa işletmenin esas faaliyet karı ile doğru orantılıdır. Burada karı yükseltecek, daha da yükseltecek olan faaliyet giderleriyle finansman giderlerinin düşüklüğüdür. Fakat hani dedim ya arkadaşlar, bazı kalemler tek başına değerlendirilmemelidir diye. İşte stoklar da bunlardan bir tanesidir. Burayı not alın. Bir işletmede stok ve ticari alacak tutarını belirleyen başlıca en önemli etken satış hasılatı olduğundan alacaklar, yani ticari alacaklar, stoklar ve satışlardaki değişim birlikte incelenmelidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım niçin Tatgıda, bundan sonra Tatgıda konuşulmaya başlanacak. Niçin Tatgıda arkadaşlar? Bu benim ya dördüncü ya beşinci model şirket olarak koyuşum. Boşuna koymadığımı anlayacaksınız. Şimdi stoklar %6 artış göstermiş. 6,5, %6,5 artış göstermiş arkadaşlar. Peki biz bunu neyle değerlendirmemiz gerekiyor? Birlikte bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ticari alacaklar 1, satışlardaki değişim 2. Hemen o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Nerede buluyoruz? Gelir tablosunda. Evet. Bakın arkadaşlar. Satışlar %45 artmış. Stoklar %6 artarken satışlar %45 artmış. Diğeri neydi arkadaşlar? Ticari alacaklar. Tekrar dönüyoruz varlıklara. Ticari alacaklar %16 artmış arkadaşlar. Bakın stoklar %6,5, ticari alacaklar %16, satışlar %45 artmış arkadaşlar.
Peki, şimdi lütfen eğitime ısrarla ve azimle devam eden arkadaşlarım not alsınlar. Hemen stoklar diye bir başlık açsınlar. Oraya hemen şunu da ilave etsinler. Stoklarda yarı mamul stok azalışı verim artışını, bakın yarı mamullerdeki stok azalışı şirketin veriminin artışını, üretim sürecinin hızlandığını, artışı ise verimliliğin azaldığını, sipariş avansları ve yoldaki malların azalışı gelecek dönemde satış azalışı beklentisini yansıtır arkadaşlar. Durdurun videoyu, bu ifademi altını çizerek yazın arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Yarı mamul stok azalışı, yarı mamul stokların azalışı, işletmenin veriminin artışını, üretim sürecinin hızlandığını, bir sonraki dönemlerde satış artışını ve esas faaliyet karını artırmasını gösterecek en önemli göstergelerden bir tanesidir. Bakın, faaliyet raporu okumanıza gerek yok arkadaşlar. Uzun uzun saatlerce okumanıza gerek yok. Artışı ise, yani yarı mamul stoklarının artışı ise verimliliğinin, işletmenin verimliliğinin azaldığını ve sipariş avansları ve yoldaki malların azalışı da gelecek dönemde satışın azalışının işaretidir. Dolayısıyla esas faaliyet karının azalışının işaretidir. En önemli işaretidir. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bakın bilanço ve gelir tablosu yeterli kalmadı. Ne yapacağız? Hemen dipnotlara, <clears throat> Tat Gıda'nın dipnotlarına başvuracağız. Açalım şimdi arkadaşlar. Niçin Tat Gıda dediğimi de, niçin hiç daha piyasada konuşulmadan, dillenmeden benim burada paylaştığımı anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, stoklar diyoruz.
Evet. Stokları çağıralım arkadaşlar. Bu değil. Stokların ayrıntısı gelecek. Bu da değil. Evet arkadaşlar. Dipnot 9 stoklar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar stokları. Şimdi daha kapsamlı, daha geniş inceliyoruz. Çünkü son derece önemli bir kalem. Ne dedik arkadaşlar? Yarı mamul azalıyorsa, bakın yarı mamul 2019 2020'de yarı mamul elinde, bırakın azalmayı kalmamış. Yarı mamulü kalmamış elinde. Nereye gitmiş? Yarı mamul ve mamul ürünlerine takip edeceğiz. Mamullere bakıyoruz. 331 bin artış göstermiş 284.849'a karşılık. Ama yarı mamul kalmamış arkadaşlar. Ne yapmış? Yarı mamullerin hepsini mamule çevirmiş. Salça ve konserve üretimine dahil etmiş. Satışa hazır. Arkadaşlar satış ne kadar artmıştı? %45. Ticari alacaklar %16. Stoklar sadece %6 arkadaşlar. Bakın. Bu önümüzdeki dönem satış hasılatının artacağının en önemli ve en büyük göstergesi. Daha benim faaliyet raporunu alıp da okumamı gerektirecek hiçbir şey kalmadı saatlerce. Ona ayıracağım zamanı başka şirkete ayırırım şimdi. Bakın arkadaşlar. Bunun azalışı yarı mamul, azalışı işletmenin ileride işletme verimliliğinin ve satış hacminin artacağının işaretini veriyor. Bunun artışı tam aksini bize söylüyor arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, bunları hiçbir yerde bilemeyeceğiniz, bulamayacağınız çok önemli bilgiler değerli arkadaşlar. Evet, niçin Tat Gıda? İşte benim için bu yeterli arkadaşlar. Tabii ki sadece bu değil. Bunu daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar daha önceki olumlu yönlerini paylaştığımı daha iyi anlarlar. Zaten arkadaşlar bu şirkette, işletmede bir gariplik olduğunu şurada sezdim. Biliyorsunuz iştirak satışına gitti. Tat Gıda sek sütü bünyesinden çıkarttı. Süt üretiminden ayrıldı. Kasasına muazzam şekilde bir iştirak satışından para girdi. İştirak satışı gerçekleşir gerçekleşmez bu şirketin hisselerini olağanüstü verdiler. Ben orada garibime gitmişti. Yani hissenin prim yapması gerekirken hisse aşağıya geliyorsa orada işte yeni bir hikaye ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şirketin kötü olduğundan değil. Kişi ya da grup hissenin malını toplamak için küçük yatırımcının elinden almak için bir operasyon çekiyordu. İşte bunu okuduğunuzda, bunu gördüğünüzde kimsenin okuyamadığını, kimsenin göremediğini görmüş olursunuz. İşte onların o sattıklarında, toplamak için sattıklarında siz ucuzdan toplamış olursunuz. Onlar yatırımcının elinden hisse senedini alırken ucuza, siz de onlardan alırsınız. Elinden alırsınız onların hisse senedini ucuza. Ondan sonra da oturur beklersiniz arkadaşlar. Evet, bundan sonra işte o uzmanlar çıkacaklar. Bekleyin, görün, Tat Gıda'yı gündeme taşıyacaklar. Hikayesini anlatmaya başlayacaklar. Ama siz o hikayeyi onlardan daha önce okudunuz arkadaşlar. İşte o yüzden ayrıcalıklı olacaksınız. Evet, burada bu eğitim programına azim ve ısrarla, başarıyla devam eden arkadaşlar bu piyasada ayrıcalıklı insanlar olacaklar.
Hissenin değerine gelirse arkadaşlar, hissenin değeri ne diye sorarsanız ederinin çok çok altında arkadaşlar. Hani benim bir kriterim var ya, ben hisse değerinin en az %50 altında işlem görmesi gerekir bir hisseyi yatırım yapabilmem için kriterimi ortaya koymuştum. Bu ondan da daha ucuz arkadaşlar. Yani %50'nin de altında işlem görmekte. Dolayısıyla bakın, tavsiyede bulunmuyorum. Kimseye alın da demiyorum. Sadece ve sadece izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sadece izlemenizi, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Gerekçelerini de somut olarak sizlerle ortaya koydum arkadaşlar. Şimdi gelelim stok devir hızına arkadaşlar. Yine araştırın, bakın, sorun, sorgulayın. O aracı kurum uzmanlarına sorun arkadaşlar. Aracı kurum uzmanlarına. Stok devir hızını nasıl hesap ediyorsunuz? Stok devir hızında satışların gerçekleşme yüzdesini kullanıyor musunuz? İlgilendiğiniz bir şirket varsa onlara satışların gerçekleşme yüzdesini sorun, öğrenin. Bakayım cevap verebilecekler mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar, stok devir hızında satışların gerçekleşme yüzdesi yok ise basit yollan stok devir hızı hesaplanıyorsa bu stok devir hızı hatalı çıkabilir. Eksiktir, noksandır. Gerçek bir stok devir hızını tespit edebilmek için satışların gerçekleşme yüzdesini hesaplamanız gerekir. Şimdi satışların gerçekleşme yüzdesi diye Google'a yazın, araştırın. Tek bir doküman, tek bir açıklama bulamazsınız. Yoktur. Yoktur arkadaşlar. Bunu kim bilir? İşletmenin finansman müdürü bilir. Yani bu bir iç bilgidir. Verirler mi? Bilemem. Hesaplama yöntemi var mı? Var. Yani dışarıdan hesaplanır mı? Hesaplanır. Onu da sadece ve sadece bu eğitim programlarına devam eden arkadaşlar ayrıcalıklı oldukları için öğrenecekler. Peki arkadaşlar, herkese iyi haftalar diliyorum.